Öğretmenlik, gelecek nesillere ışık tutan, rehberlik eden, bir ülkenin kalkınmasının yapı taşı olan en onurlu meslekler arasındadır.
Öğretmen bir sanatkardır. Yarının temelini o attığı gibi değerli kişilik hamuruna da biçim verir.
Bir millet, irfan ordusuna malik olmadıkça, savaş meydanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin, bu zaferlerin yaşayacak neticeleri vermesi ancak irfan ordusuyla kaimdir.
Dünyada her şeye değer biçilebilir ama öğretmenin eserine değer biçilemez. Çünkü onun eseri her şeydir ve hem de hiçbir şeydir.
Gelecek gençlerin, gençler ise öğretmenlerin eseridir.
Dünyanın her tarafında öğretmenler, insan topluluğunun en fedakar ve muhterem unsurlarıdır.
Toplumların uygarlık düzeyi öğretmene verdiği değerle ölçülür.
Araya uzun zaman girse de ben hala sizi unutmuyor, hala öğrettikleriniz doğrultusunda ilerliyorum öğretmenim. Hayatımdan geçtiğiniz için size minnettarım. İyi ki varsınız.
Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum.
Bir öğretmenin alabileceği en güzel hediye öğrencisinin başarısını görmektir.
Ülkemizi gerçek hedefe, gerçek mutluluğa kavuşturmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanımızı kurtaran asker ordusu, diğeri ulusumuzun geleceğini yoğuran irfan ordusudur.
Yeryüzünde öğretmenlikten daha onurlu bir meslek tanımıyorum.
Öğretmen bir kandile benzer. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir.
Geleceğin güvencesi eğitime, eğitim ise öğretmene bağlıdır.
Yeryüzünde barışı sağlayacak sihirli değnek anneler ile öğretmenlerin elindedir. Eğitim demek, vücutta ve ruhtaki güzelliği, mükemmelliği son mertebesine kadar geliştirmek demektir.
Muallimler, yeni nesli, Cumhuriyet'in fedakar muallim ve mürebbilerini sizler yetiştireceksiniz ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır.
Öğretmen, geçmişin öğreticisi, geleceğin kurucusudur.
Öğretmenler, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Gelecek gençlerin, gençler ise öğretmenlerin eseridir.
Öğretmenleri anlatmaya çalışsan kitabın sayfaları, kalemin mürekkebi biter.
Sen bizi her zaman aydınlatan ışığımız, bilgi kaynağımızsın. Sen yeri geldiğinde anamız, babamız yerinde oldun. İyi ki sizin öğrencileriniz olduk. Sizden çok şey öğrendik öğretmenim.
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.